Evet arkadaşlar, Bana Dair kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün inşallah ilk videomuzu çekeceğiz. Canon e, S X kırk, C X kırk e, videosunu çekeceğiz. Evet, bunu e, internetten getirmiş. Yani bu zamana göre biraz e, eskidi, yani yeni modeller, yeni modelleri çıktı. Ama bu model hala seviliyor. Ben çok seviyorum. Böyle çiçek, böcek, ne bileyim, çok e, zaten lensi çok iyi. Bayağı adamlar ay falan çekiyor. Onları da göstereceğim. Şimdi açmaya geçelim. Böyle içinden e, kablosu çıkıyor. Şarj kablosu. Şu şekilde hocam. E, odakladım. Heh. Şu şekilde hocam. E, kablosu çıkıyor. Tabi bunun kutusu da var. Kutusu yok. E, çöpte attım herhalde. Ön tarafında şöyle gözüküyor mu? Şu var ama bir saniye. Çıkarsa bir saniye. Heh. Evet arkadaşlar, bu var. Ama ne olduğunu pek anlayamadım. Bu altında takılacak yer var da. Şu şekilde, eğer biliyorsanız ne olduğunu yorumlara yazın. Yani değişik bir şey. Ben pek anlamadım. İçinde başka ne var? Ha, şöyle tuz var gibi bir şey. Şu kutu gibi bir şey var. Onu da bilmiyorum ne işe yaradığını. Şunu da yazarsınız. Ne koyuluyor diye. Şimdi şuralarda ne var? Ha, burada şarj şeyi var. Ee, buraya takıyorsunuz. Göstereceğim zaten. Bunları da göstereyim size. Burasında ne var? Ha, burasında da şöyle bildiğin şarj U S B'si gibi. Ucu şu şekilde. Bu ne işe yarıyor? Bunu da bilmiyorum pek. Yani bunu da yorumlara yazarsanız. Ben sadece e, kamerayı açıklayacağım inşallah. Şimdi kameraya geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, kameraya e, geçtik. Şimdi özelliklerini anlatacağım. Hemen e, bir dakikalık bir abone olursanız, bedava ne olsa. Hemen bekliyoruz. Videoyu durdurup abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Evet, şimdi geçelim. Evet arkadaşlar, kameranın tanıtımına geçebiliriz. Ee, gördüğünüz gibi şu şekilde.
Şu şekilde. Altında tripod girişi var. Şu o daha demin gösterdiğim buraya giriyor herhalde ama e, niye giriyor? Yani pek bilmiyorum yani. Evet. Şu şekilde ayrıyetten şöyle lensini de göstereyim. Ayrıyetten bu şey diye de geçiyor arkadaşlar. YouTuber kamerası diye de geçiyor. Bir sordum da tanıdık bir abi. Şurası açıldığı için diyorlar. Şu şekilde olduğu için. Yani dönebiliyor. Şu şekilde. Evet. Şurada işte bölümleri var. Şurada. Yorumlarda da siz belirtirseniz e, bilmeyenler öğrensin. Şöyle şuradan zoom'unu buradan e, ayarlıyoruz arkadaşlar. İnternetten size özelliklerini de göstereceğim. Şimdi o zaman özelliklerine geçelim. Ee, özelliklerden sonra da bunu baştan açarak tanıtmaya başlarız. O zaman şu şekilde. Evet arkadaşlar, internetten açtık Canon S X kırk modeli. Şöyle bakıyoruz. Özel e, makinesi he, otuz beş x zoom, optik zoom bayağı, tabi otuz beş de bu daha da ileri gidebiliyor. Sadece biraz oynama oluyor. Bu şey özellikleri de var. Tripodsuz gece özelliği. Burada hiç kaydırmadan falan çekebiliyorum. Evet arkadaşlar, şunlar özellikleri. Neymiş? otuz bir, ha, görüntü sabitleme. O görüntü sabitleyicisi çok güzel. Videolarda falan zoomladığınızda sallanmıyor. Böyle telefondaki gibi. Ee, altı virgül sekiz santimetre, iki yedi inç, değişkence açılı L C D. Akıllı otomatik çok alanlı bir Hmm, her seri çekimi var bir de arkadaşlar. Geniş aksesuar seçenekleri. Böyle ben göstereyim. Siz isterseniz durdurup yapabilirsiniz. Ben buranın linkini de aşağı koyarım. İsterseniz hemen linkten bakarsınız. Şu şekilde manuel modlar falan var. Zoom çevre-, çevreleme yardımı var. Geniş aksesuar seçenekleri var. Ha, işte bura. Ee, ek-, ekran ebatı iki virgül yedi L C D ekran. Çözünürlük on iki nokta bir megapiksel. Optik zoom otuz beş x dediğim gibi. Dijital zoom'u dört x. Yani yine uzayabiliyor dediğim gibi. Lens özellikleri, onları söyledim zaten. Dahil hafızası yani belleği yok. Hassasiyeti yani I S O üç bin iki yüze kadar yükselebiliyor. Benim iki yüzde ben yüz e, tavsiye ediyorum. Sesli video kaydı var, otomatik zamanlayıcı var, görüntü sabitleyici var, yüz tanıma var, kırmızı göz düzeltme. Ya ayarlardan bunları düzeltebiliyorsunuz. Güzel. Bunu uyguna bulabilirseniz almayın derim. Yani çok para verip daha şeylerini almaya gerek yok. Ha, yeni başlayanlar falan bunları kullanabilir. Ben beğenerek, E, almanızı istiyorum. yirmi dört ay garantisi var ama şimdi satışı yok herhalde, biraz eskiden olduğu için. İkinci ellere bakabilirsiniz kendinizde Letgo'dan falan. Ee, evet, Windows gelmiş var bildiğim U S B pil, he, pil paketi de var. Evet, şimdi o zaman e, çekimlere falan başlayalım. Size YouTube'dan da videolarını göstereceğim getirmiş. O zaman şimdi e, videosuna, gerçek videosuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim. Ee, zaten göstermiştim. Şurada e, flash'ı var. Flash'ın hızını da ayarlayabiliyorsunuz. O zaman şimdi açalım. Şuradan yukarıdan açıyoruz. Bunu ben e, bir yer e, YouTube kanalında ya Türkçe olarak bir, bir tane gördüm ya da görmedim. Bilmiyorum. Türkiye'de pek videosunu yapmamışlar. Yani ben görmedim. Yukarıya basıp açıyoruz. Şu şekilde açıldı. Bunu YouTube'u falan diyorlar ya, şu şekilde ayarlayabiliyoruz. Yani şu an gördüğünüz gibi ne portre modunda. Flash'ını da kapatayım veya şöyle bir fotoğraf çekelim. Evet. Bir bakalım. Şu şekilde çok da güzel çekti bence. Şimdi bunların özelliklerinden bahsedecek olursak out var. Yani otomatik, hiç e, ayarlamasından yapmadan e, yapıyor arkadaşlar. Şöyle üstüne resim en boyutunu falan gösteriyor. Şöyle program, program modu bilenler bilir zaten. Program kendi şeylerini yapıyorsun. İşte ne var? Burada efektler var. Gün ışığı, bulutlu, bulutsuz, sarı ışık, otomatik çekim falan. Her neyse vakti pek uzatmayalım. on dakikaya ulaştıralım ki siz de sıkılmayın. Flash özelliği falan var. Hemen şöyle out'u alayım. Şuradan oynatıyorsunuz. İşte burada ne var? <laughs> Ha, canlı odak, doğal falan. Burada da efekt. Tabii hepsinin şekilleri var. Ha, şu yukarıda da işte şey vardı. Flash'ın e, şeyini gösteriyorsunuz. Ne kadar fazla mı olsun, az mı olsun onları. Bu ne? Bu T V modu. Bu A ve diyafram özelliği var bunda. Bak iOS, şu out, yüz, iki yüz, ta üç yüz kaça kadar geliyordu? üç bin iki yüze kadar geliyormuş. Şurada manuel, makro. Bunlar e, şey ve zoom olarak makro daha ileri, otuz beş x'ten daha ileri. Elle ayar kendin yapıyorsun. Bunları da kendin yapıyorsun. Burada süper yavaş çekim var.
Süper yavaş çekim. Oyuncak kamera efekti falan. Aa, portre. Ben bunu tabii e, şey bu S C N diye geçiyor. Şurada gördüğünüz gibi S C N diye geçiyor. Ha, üste basıyorsunuz. İnsan çekimlerinde en iyi bak. E, buradan film özeti. Sonra ne bu? Manzara. Akıllı eksentre. Okuyamadım. Yüksek hızlı flash falan. Tripodsuz bakın. Tripodsuz gece çekimi. Tripodsuz derken yani böyle hareket etmiyor. Ya nasıl diyeyim, tripod gibi kullanıyor. Kumsal falan. Abi burada şeyleri var. Kar. Yani nerede çekileceğini de gösteriyor. Çok iyi bence. O zaman şimdi ne yapalım? Heh, zoom'unu göstereyim. Şuradan zoom'unu veriyoruz. Şöyle zoom'unu veriyoruz. Gördüğünüz gibi böyle uzuyor. Üstünde numaraları yazıyor. sekiz yüz kırka kadar. yirmi dört, seksen beş, yüz, yüz, işte burada şimdi geriye çekiyorum. Bayağı ilerliyor. Ben size videolarını da izleteceğim inşallah. Biraz uzun video olacak herhalde. Bu arada arkadaşlar demeyi unuttum. Şu e, nereye gideyim ilk? Şuradan resimlere giriyorsunuz üst taraftan. Burada disp, disp diye bir yer var. Buna iki kere tıkladığınız zaman içeride görüntü veriyor. Nasıl göstereceğim ben size? Heh, şu şekilde görüntü veriyor. İlk kere basınca yeniden geliyor. Menüde işte ayarlıyorsunuz A F karesi falan, işte sessiz, sesli, ses nasıl olsun falan. Her neyse, o zaman şimdi e, bilgisayardan nasıl aya kadar falan gittiğini. Evet, burada bir arkadaşımız çekmiş gördüğünüz gibi. Evet, zoom'unu işte şimdi kanıtlayacak. Kanıtlayacağız. İşte gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Mükemmel ya. Evet, şimdi Ay'a gidiyor. Gördüğünüz gibi. Öyle teleskop gibi ya. Mükemmel bir şey. Şimdi gece olsaydı ben de size gösterirdim. Mükemmel. Şuna bakın. Arkadaşlar şimdi çektiğim videoları göstereceğim size. Fotoğrafları. Evet arkadaşlar, tabi bu bilgisayardan çektiğim için biraz şey gözüküyor. Gördüğünüz gibi Gök Medrese, Sivas Gök Medrese'yi çekmiştim burada. Bakalım.
Burada çiçeği çekmiştim. Çok mükemmel. Böyle gördüğünüz gibi genelde yakın çekilen fotoğraflar daha çok güzel çekiyor. Gördüğünüz gibi kedi çekimi bu da. Gördüğünüz gibi çok güzel çekiyor. Kedi, böcek, çiçek, bunlar çekmeyi seven mükemmel bir şey ya. Alsın. Şimdi birkaç fotoğrafını göstereyim ve kapanışa geçelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yine söyleyeyim. Evet arkadaşlar, zoom'unu açalım bakalım. Gördüğünüz gibi şu şekilde uzuyor. Şimdi bir çekelim bakalım nasıl olacak. Ya pek net olmayacak ama biz yine bir deneyelim. Mesela şurada bir yazı yazıyor. Gördüğünüz gibi. Odakladı tabi, kamerada pek gözükmüyor. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gel- geldik. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. İlk videom. Desteklerinizi bekliyorum. <clears throat> Herkesin dediği gibi abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız veya nasıl bir videoların gelmesini istiyorsanız mesaj atın veya yorum atın, yardımcı olayım.
It's getting serious on this track, fam.